Şimdi kendi üzerimden bir örnek anlatacağım abi. Yani işte yaklaşık 18 lira dolar olduğunda arabamın deposunu 510 liraya doldurdum. Sonra geçen cuma akşamı çocuklarla beraber bir Karabük'e turnuvaya giderken arabamı 610 liraya doldurdum. Bu dolar kuru düştükten sonra iki gece evvel arabamı 630 liraya doldurdum. Yani şimdi dolar düşerken petrol fiyatlarının, enerji fiyatlarının düşmemesi sokaktaki insanı da kocaman soru işaretini beraberinde getiriyor. Bu neden oluyor Emin abi? Yani biz dövizle almıyor muyuz? Yani dolarla almıyor muyuz? Petrolü ki o kadar düşmesine rağmen 18 liralık 10.32, 11 nokta küsürden niye ben hala yüksek para ödüyorum? Hem de eskisinden daha fazla ödüyorum.
Daha fazla da ödeyeceksin Ali'ciğim. Hiç üzülme, daha da fazla.
O niye abi? Dolar düşüyor ya.
Dur dur bekle. Şimdi dolar, şu andaki dolar ne zamanın doları? 12 lira, 12,5 lira kaç gün evvelinin doları baksana.
Cuma günkü geçen hafta abi.
Şimdi demek ki bu 18 liraya çıkma hikayesi var ya, 12 liradan 18 liraya. Millet zannediyor ki o bir haftalık fiyat artışları, dolardaki artış piyasadaki bütün malların fiyatlarına geldi. Hayır. Piyasadaki mallar daha 11-12 liralık veya 10 liralık dolardan fiyatlandı.
Tamam.
Anlatabildim mi? Dolayısıyla 18 liradan 12 liraya düştü diye fiyatlar düşmez. Fiyatlar zaten 11-12 liralık dolardan fiyatlanmıştı. Dolayısıyla bırak fiyatların düşmesini, istediğin kadar baskı yap, bir miktar %3-5 daha artmasını bile bekle.
Ama marketlere sopa zoruyla düşürdükleri görülüyor.
Yaparlar. O sopayı seviyorlar. Ellerinde beyzbol sopasından dolaşacak. Bilmiyorum hangi sopa. Kızılcık sopası, falaka sopası, beyzbol sopası.
Abi kızılcık sopası çok serttir yani biz kızılcık olayı kiren derler bizde, o acayip can yakıcıdır yani.
Yani o var yani bir sürü sopa var. Kızılcık sopası var, söğüt sopası var, beyzbol sopası var, süpürge sopası var. Bakalım hangi sopayı kullanacaklar.
Gençliğimde beni İstanbul'da siyah şubede hangi sopayla falakaya yatırdılar merak ediyorum şimdi bu sopalar deyince aklıma geldi.
Ya. Onların hepsi var yani. Bunlar var bizim tarihimizde. Vecizelere de girmiş, darbu mesellere de girmiş. Onun için fiyat inmesini katiyen bekleme. Bir iki tane mamulün haricinde fiyatlar inmez. İkincisi benzin ve akaryakıt fiyatlarında mazot için belki bir gayret gösterebilirler ama benzinin fiyatlarının daha da artacağı kanaatindeyim. Çünkü vergiden çok şey etmişlerdi. Vergileri düşük tutuyorlardı. Şimdi tekrar Bütçe açığı olmaması için sarayın ihtiyaçları var biliyorsun. Onun için bütçe açığı olmaması lazım.
Niye abi orada porsiyonu küçülttüler? Niye ihtiyaçları olsun? Onlar da tasarruf yapıyorlar.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Siz küçültün dediler. Kendileri küçülttü diye bir şey yok.
Ha, ya bize mi dediler onu? Ben zannettim kendileri için söylemişlerdi.
Vallahi yanlış bir şey söylemeyeyim. Ben porsiyonları küçültüyorum sarayda. Siz de küçültün mü dedi. Yoksa siz porsiyonları mı küçültün bilmiyorum ama baksana Diyanet İşleri Başkanımız çok mutazarrır.
Kinaye yaptım abi. <laughs>
11 senelik Mercedes kullanıyormuş. Yeni araba almaktan alamıyormuş Diyanet İşleri Başkanı filan. Onun için bu şeyi
Abi son verdikleri sipariş Mercedesler yani dudakları uçuklatır.
belki bir tanesini Diyanet İşleri'ne şey diyeceklerdir.
Versinler yani, ne olacak yani Diyanet İşleri Başkanı ile onların şeyden ne farkları var yani? O da ülkeyi yönetiyor, onlar da yönetiyorlar. Şimdi <clears throat> tabii olay şu, herkes bu özellikle 3 Ocak tarihine dikkat çekiyor. Enflasyon açıklanmasına yönelik olarak ve ondan sonra açıklanacak enflasyonun yükselteceğini düşünüyorlar Aralık enflasyonu açısından. Onun da başka bir krizi başlatacağı düşünülüyor. Can Ataklı da özellikle 15 ile 20 Ocak arasında Erdoğan'ın bir erken seçim ilan edileceğini iddia etti kaynaklarına göre. Bu ikisini nasıl, o zaman beklenen oranda enflasyon açıklamayacaklar mı diye düşünülebilir mi?
Bilmiyorum, şimdi o konularda konuşursak suç duyurusuna gireceğiz biliyorsun. Devletin resmi rakamlarını manipüle etme teşebbüsü içinde filan olur.
Yok ya TÜİK ya, o ne olacak yani, şu olabilir. O da mı öyle geliyor?
Tabii öyle olur. Tabii öyle olur.
O zaman ben 21.3 açıklarlar diyeyim şimdi, bu manipüle mi oluyor?
Öyle yani işlerine gelirse enformasyon, işlerine gelmezse dezenformasyon.
Ana. O zaman hiçbir şey demedim. Enflasyon düşer ya da artarsa diyeyim rakamlar.
Evet, yani onun için TÜİK rakamları mesela ENAG'la çok ciddi sıkıntıları var. Paul Henze geçenlerdeki çok ciddi bir profesördür. Günah boynuna yaptığı hesapta %70'e yakın bir enflasyon olduğunu
60. 67-68 olarak açıkladı.
söylüyor. 67-68. ENAG ki gayet ciddi çalışan Veysel Hoca var galiba orada. O çalışmaları yapanlar da gayet yüksek bir gıda enflasyonu buluyorlar. Ama TÜİK ne açıklayacak? Şimdi ne bileyim ben, yani resmi belgeye karşı itiraz etmek devlet suçu haline gelmiş vaziyette Türkiye'de. Bir şey açıklayacaklar. Bu açıkladıklarına göre de işte bazı zamlar mamlar yapılacak. Onları göreceğiz. Ben onları yapacakları kanaatindeyim. Yani ciddi zamlar verecekleri kanaatindeyim.
Emeklilere ve sosyal yardımlar anlamında.
Ve versinler. Yani çok doğru. Bu enflasyona yol açacak olsa da onu konuşulacak şey yok.
Geçici olsa bile insanları rahatlatacak bir şey. Açık söyleyelim yani bunun.
Evet. Şimdi şeye gelince Can arkadaşımızın, Can Ataklı arkadaşımızın iddiasına ben ona az ihtimal veriyorum. Ben bir baskın seçim falan görmüyorum havada. Olabilir mi? Olabilir ama çok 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 az ihtimal. Neden? Birincisi, seçim kanunundaki değişiklikler daha yapılmadı Ali.
Hiç yapılmadan gidebilirler abi.
Bugünkü kanun gitmezler. Bugünkü kanunlar ellerinde vakit varken bu kanundan gitmek, bu iktidarı hediye etmek manasına gelir. Dolayısıyla kanunda özellikle baraj, ittifak içi baraj vesaire gibi konularla hiç olmazsa, yani şeyi konuşmuyorum, daraltılmış bölgeyi filan. Bugünkü sistemin içinde bazı oynamaları yapacaklar. Bunu yapmadan seçime gitmezler. İkincisi, Tayyip Erdoğan çok iddialı bir şekilde 6 ay içinde neticeleri göreceğiz diyor. Dolayısıyla 6 aydan evvel seçim kanunu değiştirmeden 6 aydan evvel böyle bir baskın seçimi söz konusu edeceğini zannetmiyorum.
Emin abi bir sözünü kesebilir miyim orada?
Bir dakika dur da dur. HDP davasının nasıl gideceğini göreceğiz. Bak, HDP davasını çok yavaş yürütüyorlar. Bunu da göreceğiz. Bu İstanbul için, belediye için ne yapacaklarını göreceğiz. Ben baskın seçim beklemiyorum. Olur mu? Olabilir ama beklemiyorum.
Şimdi Erdoğan'ın açıklaması 6 ay deyince abi oradaki tam kritik nokta Mart ayında falan erken seçim tarihini hazırlaması gerekiyor ki sonuç vermeden Haziran'da seçim yapması gerekiyor ki onun sonuçlarını da topluma yedirmesi gerekiyor.
Olabilir. Olabilir.
Satması gerekiyor ve satın almasının öyle becerilebileceğini düşünüyorum. Bir de seçim, yine bir şey daha söyleyeyim.
Bu dediğin daha makul.
Seçim sistemiyle oynamadığında da yine kamuoyuna bir algı satıyor. Biz bu mevcut seçim sistemiyle de kazanırız algısını satıyor. Yani çünkü oynadığında kazanamaz meselesi ortaya çıkıyor. Yani bunları da değerlendirmek gerekir mi?
Haklısın. Haklısın. Çok doğru şeylere, çok doğru noktalara temas ettin. Çok haklısın. Ama bu artık baskın değil de daha erken seçim manasına gelebilir. Yani Haziran son, Mart sonuna kadar seçim kanunu değiştirirler. Bir sene meselesini, bir sene uygulanmaz meselesini muhalefet de itiraz edemez. Anayasada bir değişiklik yapılır bu sefer uygulanır diye.
İstiyor çünkü.
Ondan sonra Haziran, Temmuz yaz aylarında işte mahsulün de ortaya çıktığı, parada her tarafında paraya boğulduğu bir yerde yapmayı düşünebilirler. Yani bunu en erken yaz ayları diye düşünelim. Zaten 16 Haziran, 20, 19 Haziran, 26 Haziran gibi laflar dolanmıştı bir müddet evvel. En erken olursa orada olur. Ondan evvel bir baskın seçimi ben ihtimal dahiline koymuyorum.
Emin abi çok teşekkür ediyorum.
Bekleyeceğim.
Hatırlatmak istediğim bir şey var mı diye soracağım. Bu HDP davası söyledin ama ilginç bir şey var. Dün Bahçelievler'de bir saldırı yapıldı HDP ilçe binasına.
Korkunç.
Çok ilginç. Gizlilik kararı alındı. Yani Aklım mantığım almıyor. Niye gizlilik kararı alınsın ki normal bir münferit saldırı?
Yo, aklın mantığın... Ali, aklın mantığını alıyor. Ne olduğu da belli.
Almıyor abi ya, senden dinlemek istiyorum.
Hayır, aklın mantığını alıyor. Tecrübenden de ne olduğunu gayet iyi biliyorsun. Boş ver. İzmir'de de buna benzer bir şey olmuştu. O dava da kaldı gitti. Ya bırak onu. 4 sene evvel ana muhalefet partisi linç ediyorlardı. O dava bitmedi be kardeşim. Sen de ne olduğunu gayet iyi biliyorsun. Boş ver.
HDP'nin kapatılması onların ne işine gelir Emin abi? HDP davasının sonucu. Yani çünkü bugün özellikle AK Parti sözcüsü
Dava şöyle söyleyeyim. Çelik.
Ömer Çelik'in basın toplantısında yine demokrasi, insan hakları ve hukuk göndermesi yaptı. Yani gerçekten yani bu göndermeyi yaparken ben Avrupa Konseyi'ne yönelik olarak bir Avrupa Birliği'ne verilen bir mesaj olarak okuyorum. Yani tam böyle bir süreçte HDP'yi kapatarak da, çünkü Avrupa ile niye ilişkilerini bu kadar gerginleştirsinler?
Sen onu boş ver. Ben Ömer'i çok severim. Eskiden de severdim. Ömer Harikalar Diyarı'nda herhalde. Şeye baktığımız zaman bu bir kere şimdi hemen kapatılmayacağı anlaşılıyor. Çünkü dava açıldığı zaman isteseler şimdiye kadar bitirip önümüzdeki 6 ayda ara seçim yaptırabilirlerdi. Yapmadılar. Dava çok yavaş yürüyor. Bunu yapmadılar. Bu çerçevede seçim kanunu sırasındaki görüşmelerde HDP ile görüşecekleri konular olabilir. Onu bekleyip görmemiz lazım. Ondan sonra da seçim arifesine gelindiğinde o zaman bir pazarlık veya organize olamayacakları bir zamanda yapabilirler.
Bir pazarlık daha.
Çok hesaplı kitaplı gidiyor her şey ama Avrupa Birliği
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani HDP'nin kapatılma meselesi aslında masada bir pazarlık meselesi olarak tutulduğunu açık bir şekilde görmek gerekir.
öyle görünüyor.
Dışarıdan daha çok içeriye yönelik olarak değerlendiriyorum.
Tamamen öyle görünüyor.
Ama orada gördüğüm kadarıyla cezaevinden Selahattin Demirtaş'ın yaptığı açıklamalar aslında oyunu bozuyor.
Son açıklaması kim olsa seçilir, ben de buradan olsam seçilir mi diyorsun? Bunları ben yanlış buluyorum.
Evet, beni bile aday yapsalar seçilirim demesi aslında bir arada durun ve ortak bir aday belirleyin.
Tamam, ona yalnız o üslupla söylesin. Çünkü geçen seçimlerde biz seni Cumhurbaşkanı yaptırtmayacağız dedi. Bak Türkiye nerelere geldi.
Haziran seçimleri
Bazen artık Selahattin Demirtaş'la çok kıymetli bir siyasetçi olacağı kanaatindeyim.
2015.
Ama artık heyecanlı bir delikanlıdan ziyade tecrübeli bir siyasetçi olarak davranmasında fayda olduğu kanaatindeyim. Bunun için bazı açıklamalarının nereye vardığını da herhalde dikkatli takip edecektir. Tekrar söyleyeyim, kesinlikle tutuksuz yargılanması gereken bir insan ve şu anda dışarıda olması gereken bir insan.